Merhabalar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok gösterişli bir modelin yapım aşamalarını anlatacağım arkadaşlar. Şeker pembesi düz renk bir tülbent tercih ettim ve bu üç renkle yapacağız. Modelim gerçekten çok güzel. Instagram'da gördüm, çok beğendim. İnşallah sizler için de faydalı bir video olur. Yapımına geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. İğne Oyası altmış bir yazarak kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Dilerseniz şimdi modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, yeşil renkte zürafamı geçtim. Yine yeşil renkte öncelikle modelimin çimen kısmını, çiçeğimin dallarını yapalım. Daha sonra da çiçek kısmına geçeceğiz. Hemen şöyle yakınlaştırarak başlıyorum arkadaşlar. İpimi tutturuyorum zürafama. Bu şekilde öncelikle bir tane zürafa yapıyorum. Bu zürafanın içerisinden tekrar geriye dönüyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle biraz daha net olsun. İki tane pırpır yapacağım. Çok uzun da çok kısa da olmayacak şekilde. Bu şekilde iki tane pırpır yaptım. Şimdi bir, birinci yaptığım pırpırın içerisine ipimi şu şekilde bağladım arkadaşlar. Bakın üstten ipim üstten geçmiş oldu. Buraya yine bir tane daha zürafa yapıyorum. Ve bunun içerisinde arkadaşlar yine yukarıya çıkıyorum. Tam orta kısma bakın şu şekilde orta kısmı bağladım. Ve bir tane zürafa atlayarak hemen yan zürafaya ipimi indirerek tutturuyorum. Şöyle çiçeğimin ara kısmı, çimen kısmını arkadaşlar bu şekilde yapacağım. Yine devam ediyorum. Aynı şekilde bir tane zürafa yaptım. Zürafanın içinden tekrar geri döndüm. Aynı uzunlukta iki tane daha pırpır yapıyorum.
Tekrar birinci pırpırın içine bağladım. Bakın arasından ip geçmiş oldu. Hemen bir tane zürafa yapıyorum. Bu şekilde yine zürafanın içinden yukarıya bağladım ve bir tane aşağıya bağlıyorum arkadaşlar, zürafa atlayarak. Şöyle bakın bağladım. Ben şimdi model çıkarttığım için arasını kısa tutacağım. Çiçeğin biraz gösterişli ve zor olduğu için arasını daha açık yapabilirsiniz. Hemen bir tane daha yapayım arkadaşlar. Sonra çiçeğimin dal kısmına geçeceğiz. Bakın üçüncüyü de yaptım. Bu şekilde bile bir örnek yapabilirsiniz. Sıralı örnek yapab- yani yapmak isteyenler şuralarda pırpırlar atarak çok güzel sıralı bir model olmuş olur arkadaşlar. Bakın şöyle üç tane yeterli benim yapacağım örnek için. Şimdi boş olarak arkadaşlar dokuz tane zürafa ilerleteceğim. İkinci zürafamızı da yaptık. Evet, dokuz tane zürafa ilerlettim. Şimdi arkadaşlar şöyle geriye doğru sayarak bir, iki, üç ve dördüncü zürafaya ipimi şöyle şuradaki ipimi, ipimi üstten bir kez dolayarak şuradakini de diğerini de alttan atarak başa getiriyorum. Bu şekilde tutturdum. Şimdi üç tane zürafa yapacağım yine bunun üzerine.
İkinciyi de yaptım. Hemen üçüncü zürafamı da yapayım. Bakın şöyle üç tane zürafa yaptım. Tekrar arkadaşlar birinci yaptığım zürafanın başına ipimi tutturuyorum. Aynı şekilde iki tane zürafa yapacağım. Bu şekilde. Tekrar arkadaşlar şimdi bir tane daha zürafa yapacağım. Şöyle bakın. Şimdi bu ipimi başa aldım. Bu kısmı arkadaşlar şimdi çiçek yapacağım ucuna, onun yuvasını oluşturacağım öncelikle. Şöyle biraz uzun bırakarak şu uzunluk yeterli arkadaşlar. Bakın şu uzunluk yeterlidir. Öncelikle bu şekilde yuva yapıyorum. Tekrar arkadaşlar şöyle geriye dönüyorum. Yine zürafanın içine battım. Elimi hafif döndürerek aynı uzunlukta olacak. Bakın iki kat yapmış oldum aynı uzunlukta. Şöyle tutturdum. Şimdi bu yuvanın içine arkadaşlar dallar yapacağız. Öncelikle ipimi yuvanın içerisine tutturarak sabitledim. Şimdi dal yapalım arkadaşlar. yedi tane dal yapacağız. Bunların yapılışını göstereceğim sizlere. Öncelikle şu uzunlukta bir tane pırpır yaptım. Bu pırpırın içinden tekrar yukarıya çıktım arkadaşlar. Hafif böyle sola doğru çekerek ipimi tutturdum. Tekrar aynı yerin içine bir tane daha pırpır yapacağım. Bakın şu şekilde. Yine aynı şekilde bakın içinden sola doğru çekerek tutturdum. Tekrar aynı şekilde pırpır yapıyorum arkadaşlar. Şimdi buraya normal olarak bağlıyorum üst kısma. Şöyle ve hemen bir alttaki yaptığım pırpırın içerisine ipimi tutturuyorum. Bakın bu şekilde oldu. En üst kısmı sinek kanadı yapmış olduk arkadaşlar. Küçük bir sinek kanadı oldu. Şimdi tekrar hemen bir alttaki pırpırın içine İğnemi, ipimi tutturuyorum. Ve son olarak aynı yuvanın içerisine tekrar geri dönüyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle biraz karanlık gibi ama bakın şu şekilde son olarak da aynı başladığım yuvanın içerisine tutturarak bir tane dalımızı yapmış olduk. Şimdi bir tane daha yapalım. Bu dallardan toplam yedi tane yapacağım. Geri kalan kısmını da ben kamera arkasına tamamlayacağım arkadaşlar. Bir taneyi daha göstereyim sizlere. Bakın yine aynı uzunlukta bir tane pırpır yaptım. Aynı şekilde şöyle sola doğru çekerek tutturdum. Tekrar ikinci pırpırı yaptım. Ve bunu da aynı şekilde sola doğru tutturdum. Şimdi son katı yapıyorum arkadaşlar. Yine üst kısmına sinek kanadı yapacağım. Bakın şöyle hemen alt tarafa indiriyorum ipimi. Bir tane sinek kanadı yaptım. Diğer yaptığım pırpırın içine batırıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle sabitledim yine. Ve son olarak yine başlangıç noktasına yuvanın içerisine bağlayarak tutturdum. Şimdi ben iki tane gösterdim arkadaşlar. yedi tane yapacaktım. E, geri kalanı da kamera arkasında tamamlayayım. Diğer aşama için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın ben burayı tamamladım yedi taneye. Ee, daha sonra da yine aynı şekilde bu tarafta yaptığım işlemi bu tarafa yaptım. beş tane zürafa ilerlettim ve yine arasında üç tane tuttum. Şimdi pembe renk ipimi ben kamera arkasında taktım. Hemen şöyle şu uç kısma, bakın şu uçlara şöyle netleştirelim görüntümüzü. İpimi tutturuyorum arkadaşlar. Hemen bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar aynı pırpırın içinden yukarıya çıkıyorum. Aşağıya indiriyorum ipimi. Bu işlemi üç kere tekrarlayacağım arkadaşlar. Yine yukarıya çıkarttım. Şöyle üçüncü katımı da yaptım. Ve tekrar Yukarıya çıkarıp yukarıda keseceğim arkadaşlar. Aşağıya indirmeden. Bakın şöyle yukarıda kalacak şekilde ipimi kestim. Devam edelim. Şimdi bir tane atladım. Bu kısma krem rengini yapacağım. Aynı işlemin. Hemen yan tarafa yine bir tane daha aynısını yapalım. Bir tane pırpır yaptım. Yukarıya çıkarttım. Hemen şöyle aşağıya indirdim ipimi. Tekrar ikinci katı yapıyorum. Ve son katımı yapıyorum arkadaşlar. Yine yukarıya bakın çıkarıp hemen uç kısımdan kestim. Şimdi şu kısmı arkadaşlar fiyonk yapacağım. Onu da şöyle göstereyim. Ben önceki videolarımda da anlatmıştım bunu. Evdeki kancalarınızın ucunu keserek bu aparatı oluşturabilirsiniz ve fiyonk yapabilirsiniz bununla. Şimdi ben hemen size fiyonk yapımını da göstereyim. Şöyle ipimi pembe renkle yapacağım arkadaşlar. Şöyle aparatımı alıyorum. Öncelikle şöyle ipimi elimle sabitledim. Evet, ipimle elimi sabitledim. on iki kez saracağım arkadaşlar. Şöyle bu şekilde bir tane oluyor zaten. iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on, on bir ve on iki. Bakın on iki kez doladım. Şuradaki ilk başlangıçtaki ipi de bırakmayacağım arkadaşlar. Yoksa sökülebilir. Hemen ipimi şöyle belirli bir uzunlukta, bakın şu uzunluk yeterli, hatta daha kısa da olabilir. Şu uzunluk. Hemen iğneme takıp sabitleyeceğim.
Bu şekilde arkadaşlar ben böyle yapıyorum fiyonklarımı. Şöyle iğnemi sabitledim, ipimi sökülmesin çıkmasın diye. Hemen bakın şöyle modelimi alıyorum. Şuradaki orta kısma getiriyorum arkadaşlar. Şöyle nereye tutturacağımı da göstereyim sizlere. Şuradaki bakın şuradaki ipe tutturacağım arkadaşlar. Şu geçiş ipi var ya, oraya tutturacağım. Hemen şöyle üzerine getirdim ve geçiş ipimi altından hemen modelimin altından geçirerek iki kez doluyorum ve sabitledim. Bakın böyle sabitledim. Tekrar şöyle çıkartacağım fiyonku. Aparatımı çıkarttım. Bir kere daha sabitleyeceğim arkadaşlar, daha sağlam durması için. Hemen aynı şekilde iki kere dolayarak bakın sabitledim tekrar. Şurayı kesiyorum ve şuradaki fazlalık ipimi de alıyorum. Şurayı göstereyim şimdi fiyonk nasıl olduğunu. Bakın bu şekilde duruyor arkadaşlar. Şimdi ben şu üst kısmımı da tamamlayayım. E, modelimin bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Modelimizi tamamladık arkadaşlar. Ve videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Bakın ben aralarını ben kamera arkasında yaptım. E, bu şekilde çok güzel, çok gösterişli bir model gerçekten. Böyle büyük, e, biraz daha gösterişi sevenlerin tercih edebilecekleri çok güzel bir örnek. İnşallah sizler için de faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basarak bana destek olursanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.